Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta Siren Head modu nasıl indirilir onu göstereceğim. İndirmeye değer bir mod aslında arkadaşlar. Şimdi ilk yapmanız gereken Play Store'a girmek. Buraya bu addons yazmanız lazım. A D D O N S. Sonra burada mods var. Bakın bu. Mods Addons for Minecraft P. MCP Free. Bunu indirdikten sonra açmanız lazım arkadaşlar. Açıldıktan sonra arama yerine Siren Head yazacağız. Şimdi biz bunu nasıl arayacağız? Burada Addons diye bir yer var. Buraya tıklayacaksınız. Sonra biraz açılmasını bekleyeceksiniz. Evet. Arama yerine arkadaşlar Siren Head yazacaksınız. Hemen yazalım. Siren Head. Siren Head yazacaksınız. 4 tane gelmesi evet. Burada arkadaşlar yıldız koyduğuna bakın. İşte bu. Bunu indirmeniz lazım arkadaşlar. Bu modu. Bu mod yani Siren Head modu burada çalışıyor. Bunun üzerine böyle basın. Sonra burada install diye bir yer olması lazım. Evet, burada. Buraya tıklayın. Reklam. Evet, reklamdan da kurtulduk. Şu an gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar Siren Head modu. İsterseniz videosuna da bakabilirsiniz. Videosu da var. Şimdi evet indi. Biz buradan Open Game diyelim. Open Game. Direkt Minecraft atacak zaten bizi. Zaten arkadaşlar bu yaptığım modlar Minecraft'ı satın almasanız bile çalışıyor. Yani Minecraft'ı satın almanıza gerek yok. Modların hepsi yani indirdiğiniz Minecraft'ta da çalışıyor, parasız indirdiğiniz. İsterseniz gerek seferki videomda Minecraft nasıl indirilir onu da göstereceğim. Yani parasız bir şekilde. Şimdi oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar açıldı ve içeri aktarma başlatıldı yazıyor. Siren Head B, P başa bir daha arkadaşlar. Şimdi oynaya basıp yeni dünya açacağım. Ama Siren Head'in sesi gerçek arkadaşlar. Yani mesela Siren Head'i bir yere yerleştirdiğinizde sesi çıkınca çok gürültülü bir sesi var. O yüzden hemen telefonun sesini şimdi hayatta kalmanı yaratıcı yapalım. Çünkü o saldırdığında tek atıyor. Siren Head. Buradan da her zaman gibi envanter kodu kaynak paketi indireyim.
En baştakini seçelim, Siren Head RP. Davranış paketlerinden de seçmemiz lazım. Yani ikisinden de seçiyoruz. Bir etkinleştir. Devam et. Oluştura basalım. Evet, bu dünyayı oluştursun. Arkadaşlar, dünyamız açıldı. Biraz sesi vereceğim ki duyabilirsiniz Siren Head'in sesini. Buradan Siren Head'i nereden bulursunuz? Doğadan. Doğadan moblar kısmı. Mob yumurtalar kısmından. En sonunda gördüğünüz gibi sarı bir yumurta. Entity ne bileyim ne item falan. Şimdi bunu spawn ettiğimiz zaman çok kötü bir gürültü gelebilir. O yüzden telefonun biraz sesini kısın. Hadi gel. Oha oha dur. Evet, sesi biraz alalım. Vallahi gerçek Siren Head gördüğünüz gibi. Oha, benim şu an iki katım bu arkadaşlar. Çok gürültü yapıyor ya da. Acaba bunun kaç canı var arkadaşlar? Bakın vuruyorum, elimle bile vuramıyorum. Her tarafı. Ayağına vurduğumuzda oluyor. Üst tarafında bir şey olmuyor. Mesela hayatta kalmam, onunla bir geçelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Vallahi bir gün kulağım vardı arkadaşlar. Şimdi hayatta kalma onu geçebilirsek. Oyunu bile kastırıyor Siren Head. Sağ olsun. S. Game. Yandık. Öldürecek bizi. Anasını geliyor. Benim üzerim. Aa, vallahi bana geliyor. Gelsin. Gel. Heh, ne yapacak? Anasını anasını. Bakalım. Oha. Tek attı direkt. Abi bu gece rüyamıza girmesin sakın. Direkt geldi, bir elini vurdu bana. Tek attı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni oldu. Buradan game modumuzu değiştirelim çünkü gelip şimdi yine öldürecek bizi. Biliyorum. Yani arkadaşlar, indirmeye değer bir mod. Mesela arkadaşlarınızı trollemek için güzel bir mod arkadaşlar. Aa, öldürecekti, hemen game değiştiriyorum. Mesela arkadaşlarınızı korkutmak istiyorsanız bu modu indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. İndirmeye değer ama akşam rüyanıza girebilir, onu da söyleyeyim.
Şu sese bak. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın, videoma da like atmayı unutmayın. Kanala abone olduktan sonra bildirimleri de açın ki diğer Minecraft modlarımdan haberdar olasınız. Şimdi bazı videolarımın kalitesi biraz düşük olmuş ama anlata anlata videolar çekiyorum ki kalitesi düşükse bile dinleyin, öğrenin yani. Konuşturmadı ya Siren. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.